Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle arkadaşlar tekrar video canlı yayınımıza geçtik arkadaşlar. Saat 8'de yineden canlı yayına geçeceğim demiştim. Yeniden canlı yayına geçtik arkadaşlar. Bu canlı yayında yeniden kupa kasacağız. Yeniden karışık oyunlar oynayacağım. Bu yayın arkadaşlar çökmeyeceğini biraz eminim. Çünkü arkadaşlar yayını bayağı bir sıklaştırdım. Yayını bayağı bir videolar izledim. Nasıl çökmez diye izledim. Bayağı bir şeyler önlem aldım. İnşallah bu önlemler çalışır diyorum arkadaşlar. Biz kupadan kasmaya devam edeceğiz. Bugün kupa maçları yapacağız. Az önceki lig maç yapıyorduk. Şimdi kupa maçları yapacağız arkadaşlar. Kupa maçları arkadaşlar benim için iyi geçecek. Çünkü kupa maçları dediğim gibi güzel yani. Evet. Selamünaleyküm. Hadi. Bravo. Bravo. Kalp atalım. Evet. 12 seviyelik büyücüyü doldurmak için şövalye atacağım. Bu arada arkadaşlar buz büyücü yerine elektro büyücü aldım. O adam goblin kullandı. Oo. Arkadaşlar elektro büyücü yeterli olacaktır. İzleyin. Elektro. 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 Allah. Ne oldu lan? Vay be. Gerçekten vay be. Çok ısrarcı bir adam. Bunu tutamaz. Tutamazsın. Tutamazsın. Güzel. Buna arkadaşlar hiçbir şey yapmamız gerekiyor. Çünkü düşesimiz var. Evet. Prens atabiliriz. Prens atsak mı? Prens, prens, prens. Prens atalım bence. Prens attım arkadaşlar. Prens attım. Oo. Tamam. Bu tutar. Yani. Hatta daha çok vursun diye. Bunu attım. Çok iyi. Arkadan kıvılcımı veriyorum. Şomasyon. Bunu tutamaz. Adam 3 oynadı bu arada. Gözü kör olasa. Şunu atıyorum. O temizler arkadaşlar. Bam. Bam. Onları korumak için bunu attım. Sırf bir şey öldürmek için yaptı. Ben de buradan atarım. O da onu öldürsün. Hatta buna böyle yavru ejder verelim. Onu da görsün bir. Tak. İki tane verdim.
Oh. Çok iyi maçtı. İyi oyuncu diyelim. Ve maçı bitirelim. Evet, maçı kazandık arkadaşlar. Mükemmel bir maçtı. Bence. Maçı çok iyi aldık. Yükselecek hiçbir şey yok. O yüzden devam ediyorum. Evet, diğer maçtayız. Yanımızda Hayago var arkadaşlar. Hayago. Bakalım Hayago bizi ne yapacak? Bol şans diyelim. Emojimizi atalım. Evet, Prens'i attım arkadaşlar. Prens hem dediğim gibi saldıracak hem de def yapacak. O Prens'i tutmak için oha. Adam aynası var. Şöyle bir şey yapacağız. O neydi öyle ya? Adam ayna kullandı. Hacım ne yapıyorsun? Bir tane vur. Hacım çok iyisin be. Mükemmel be. Bir tane daha vursaydı iyiydi. Şöyle şey yapalım. O ikisini de tutar bu arada. Kötü attım bu arada yavruca. Yo, iyi attım değil mi? İyi attım bence. Kıvılcımı versek mi? Kıvılcımı. Abi kıvılcımı versek mi vermesek mi? Versek mi vermesek versek mi vermesek. Arkadaşlar. Şövalyeyle tutarız. Şövalye boşuna gidecek gibi gözüküyor. Neyse. Arkadan elektro büyücü atalım. Şövalye bir tane vursa yeterli. Bir tane de vursaydım ya şövalyeciğim. Elektro büyücüye bir şey atacak muhtemelen. Ölmesini isteyecek. Aynen. Son anda şunları atalım. Ona odaklansınlar. Çok iyi. Şunları da temizleyelim. Çok iyi. Bu maçı da aldık galiba. Kıvılcım atsak. Kıvılcım, kıvılcım, kıvılcım. Kıvılcım. Kıvılcım atalım arkadaşlar. Adam savunması gerekli ama elektro büyücü şeyi attı. Onun ölmesi gerekiyor şu an. Onun öldürmem gerekiyor arkadaşlar. Onu anca şey yapabiliriz. O yüzden şöyle ilgisini çekeceğim şu elektro şeylerinin. Sonra o öldürecek onu ve elektro şeyi atacağım. Güzel. Böylece ölmeyecek arkadaşlar. İskelet ordu falan mı gelecek? Tomruk attım, çok iyi. Onu da öldür. Çok iyi atakta yapmış olduk. Adamı şu an full kızdırıyorum. Tekrardan bir okçu. İçinden geçer okçu bakın. Onları durdurmak için bu. Tak. Tak. Çok iyi. Üçlü vurdu, gördünüz mü? Sonra bu.
Bunları savunalım. Ah be, kule alabilirdik aslında. Bu maçta bu kadar iyiydi. İyi oyundu diyelim ve kalp atalım, geçelim. Evet. Kupa kasmaya devam ediyorum. Nick kasmayacağım arkadaşlar. Nick'i sonra kasarız zaten. Benim amacım arkadaşlar şampiyonların arenaya çıkmak. Bir şampiyon olalım yeterli. Bir şampiyon istiyorum arkadaşlar. Bol şans diyelim ve emojimizi atalım arkadaşlar. Evet. Bu da emojisini attı galiba. Şimdi şövalyeden arkadan verelim arkadaşlar. Şövalye arkadaşlar hem ataktır hem defenstir ama adam arkadan gitti. Şimdi arkadan gittiği için elektro atmak zorundayım. Hiç vurmasın diye. Elektro tutacaktır. Bakın hiç vurmasın diye elektro attım. Güzel bir hamle. Hatta pekka atacağım. Oo. Keşke pekka atmasaydım. Tamam. Öğrenmiş olduk. Oo, opsi. Opsi. Vay be. Vay be, gerçekten vay be. Adam yani haydut attı iksirim. En az hasar yemeye çalıştım ama adam haydut attı. Ve adamın Tesla'sı var. Tesla'sı var arkadaşlar. Çok iyi. İskeletleri yanlış attı. Bravo, evet bravo. İskeletleri yanlış attı. Teşekkür ederim. Yeni CEO oluşturdu. Hemen şövalye atalım. Ve arkadaşlar yavru atalım. Bu iki defans kimse geçemez. Tak. Tak. Ve arkadaşlar hiç hasar yemesin diye pekka attım. Tesla atacak. Tesla atacak. Hadi koşsaydın iyiydi. Çok iyi. Yavru ejderha oraya odaklandı. Yavru ejderha odaklandı. Çok iyi be. Yavru ejderha odaklanması bayağı iyi arkadaşlar. Haydut atabilir şu an. Haydut gelebilir. Haydut. Haydut'u bekliyorum. Elektro atacağım. Haydut gelmedi. Elektro atalım. Haydut gelebilir şu an. Pekka geldi. Şöyle bir şey atacağız. Ah be. Çok kötü oynadık orada. Fark ettiniz mi oynayışım ama şöyle bir şey atacağım. Kırdı. Hadi. Koşabilir misin? <gasps> Koş be koçum. Kıvılcım attı. Kıvılcım attım. Çok riskli şu an.
Hayır, haydut vurulmasın. Güzel. Haydut vurmasın diye yaptım. Şu an biz önde miyiz? Hayır. Çok iyi. Adam son şey taktik denemeye çalışıyor. Sen buna odaklan. Şunu attım. Haydut gelirse bunu atacağız arkadaşlar. Çok iyi odaklandı. Mükemmel. Prens atalım. Tesla gelecek. Tesla gelecek, evet. Çok iyi. Çok iyi. Tesla'ya acayip hasar verdik. O. Ölmesin diye bunu attım. Yani yapacağım hiçbir şey yok. Evet arkadaşlar. Oo! Oo, kafam vurdum. Satayım. Ah. Ah.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Kafamı vurdum az önce arkadaşlar. Hayvan gibi vurdum. Kafam öyle bir ağrıdı ki. O yüzden hayvan gibi bağırdım arkadaşlar. Özür dilerim. Kafamı vurdum. Yani odaya falan geçerken vurdum. Çok kötü oldum hem de. Uzun zaman şeyler sonra tekrar geri gel. Tamam, sorun yok. Sorun yok. Adam prensi var. Prensi durduramıyoruz. Çok iyi. Çok kötü. İğrenç. Ya şu an şey olsaydı büyülü okçu. Oğlum büyülü okçu gelmiyor işte ya. Büyülü okçu denk gelmiyor. Büyülü okçu denk gelmiyor. Ben ne yapayım hacım ya. Sıkı doğrusu. Oğlum tahmin etmiştim lan. Ama vuramayacağız ki hiç. Elektro vuracak sadece. Elektro odaklandı. Elektro odaklandı. Elektro. Şomasyon elektro. Büyülü okçuyu gönderiyoruz arkadaşlar. Büyülü okçu halledecek, bakın iyi izleyin bak. Tak. Tak. Sileci. Off. Bunu korumak için şövalye attım. Valkyrie çıktı. Valkyrie atamaz. Ne atacağını çok merak ediyorum. Şeyini açmaya çalışıyor. Ama yapamadı. Şöyle bir şey yapacağız. Ve şöyle bir şey yapacağız. Tamam, savunduk orayı. Ve bombamasyon. Mükemmel savunma. Mükemmel savunma kardeş. Bir tane vur. Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Ve bir tane daha vur. Mükemmel. Tekrardan blokçu kullanıyoruz. Bak şimdi. Tak. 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 Blokçu masyon. Prensi attım arkadaşlar. Şu an atamaz. Blokçu var. Riski aldı. Büyülü. Ne sana hiç vurmasın diye elektro attım. Bir tane daha vur elektrocu. Elektro ölmesin diye bunu attım. Çünkü elektro ölecek, boşuna ölecek. Oo. Bir şey yapmamız lazım. Şöyle bir şey atacağım. Büyücü odaklan. Çok iyi. Aslında en iyi defi yaptık. Mega şövalye gelecek. Of, nasıl vurduk? Kuleyi aldık bir de. Çok iyi ve mükemmel oyun.
Çok iyi oynadık. Bayağı bir oynadık. Böyle devam etmeliyiz. Bence böyle devam edelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Mükemmel oyuncuyuz. Evet, maçımıza girdik. Golün fıçısını atacağım ilk başta tabii ki de. Bol şans. Evet. Valkür attı ama Valkür yanlış attı. Bir de şöyle bir avantajı var adam. Bu adam savunsa full alacak beni yani. Prens attım. Hem savunacak hem de saldıracak. Prensi savunmak için yavru ejder attım. Oo. Yavru ejder görüyor musun? Kurban olduğum ya. Of. Adamla öndeyiz. Çok iyi. Adam şu an böyle yaptı. Bu nasıl bir oyun şu an diyor. Adam alev topu attı. Tamam, alev topu attığı için artık büyülü okçumu da rahat kullanabilirim. Şu an alev topu attığı için pişman oluyor. Çünkü büyülü okçu alev topu tek yiyor arkadaşlar. Size söyleyeyim. Kara Prens'i önlemek için şövalye attım. Ne yapıyorsun hacım? Hadi bir tane çak lan. Kurban olurum sana. Senin bir tane çakman yeterli. Adam gördün mü? Dondurma attı. Ya, gerizekalı ya. Eski doğrusu yok değil mi oğlum? Oğlum ne yapıyorsun? Alır ki benimki. Benimki alır. Benimki alır. Kafayı yiyeceğim ya. Bu adam nasıl oynuyor ya? Alev topu atacak yine. Atsana alev topu. Atmıyor. Bize akıllandı. Şöyle bir şey yapacağım. Kıvılcım. Şövalye. Karabirisi elinden çıktı. Ve bu. Tamam, alev topunu attı artık. Elektro atalım. Güzel. Elektromuzu attık arkadaşlar. Bize şuradan prens gelseydi var ya. Prens. Prens savun oraya. Prens savun oraya. Prens. Çak oğlum. Acıma. Acıma. Köpeğine acıma. Çok iyi. Onlar vursun. Pat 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 pat. Pat pat diye vururlar.
Hiç vurmasın diye bunu attım. Bir tane vurdu bu arada. Gerizekalı odaklanmadı. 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 Kara gözlüm. Yavru ejderha içinden geçer arkadaşlar. Yavru ejderha. Oo. Tamam. Ne yapıyorsun hacım? Ne yapıyor bu ya? Kıvılcım attım o zaman. Böyle bir hamle yaptık. Bunu attım. Şu adam ne oluyor? Ne oldu lan az önce diyor şu an. Lan nasıl kaybettim diyor şu an kesin. İyi oyundu. Diyorum arkadaşlar ve devam ediyorum. Evet. Mükemmel. 4750 altın. Devam arkadaşlar, devam. Durmak yok. Durmak yoktur arkadaşlar. Durmayalım. Hemen bol şans diyelim. Bıçağımızı atıp. Şöyle emojimizi atalım. Tamam. Yavru ejderha ve bu. Bam. Hiç yani hiç vurmasın değil de iki kez vurmasın. İki kez vurunca çok vuruyor. Bu nasıl savunabilir? Uli attı. Uli, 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 Muli. Uli ölür bu arada. Uli tek başına savunacak mı? Vay be Uli. Adamsın Uli. Prensi atacağım. İyi şey atarsa iskelet ordusu. Tamam. İçinden geçer hacım. Ona iki tane bir şey attı. Mükemmel. Mükemmel bu arada. Vuramadı. Çok iyi. Goblin atacağım. Hayır, şey yoktur. İksir yoktur. İksir yok. İksir yok. Mis gibi yedi. Mis gibi yedi. Üçünü de yedi. Mükemmel. Adam 11 seviye olması avantaj. Çünkü mesela hep savunsa böyle, hep savunsa yener beni. Çünkü kale seviyesi yüksek. Anladın mı? O yüzden sıkıntı. O yüzden sıkıntı hacım. Yine geldi. Yine şantaz oldu geldi, şantaz oldu. Hadi çak bir tane. 3 çok. Ya 3 tane nasıl vurabiliyorum mesela? Yavru ejder atacağım. Önlem alalım. Yavru ejder arkadaşlar hem yukarıdan defans yapacak. Oo. Büyülü okçu burada çok güzel gider. Bakın iyi izleyin. Büyülü okçu. Büyülü okçu, büyülü okçu, ocu, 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 o, konuşamıyorum. Tamam, Ali topu attı. Hemen goblin atalım. Tomruk gelmemiştir inşallah. <gasps> Tomruk. Oo, son anda vurdu. Son anda vurdu arkadaşlar. Şu an adam önde değil aslında. Önde değil. Yani şu 9 hasarı sanmayın. 9 hasarı sanmayın lan. Çok iyi.
Bakın şöyle bir tomruk vardır. Çok iyi bir tomruk. Nasıl bir tomruktu lan öyle? Şaşırıyorum. Ölmez ki. Ölmedi. Ölmedi. Gönlemeler. Gönlemeler. Oğlum ben sana gönlemeler. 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 Ne oldu sana verdim? Gönlemeler. Gönlemeler. Çok iyi, heyecanlandım. Çok iyi. Adam şu an biraz başladı. Çok iyi ya. Çıldıracağım. Heyecanlanıyorum. Orta yavru desi atıyorsun. Bitiyor hacım. Elektro gelsin. İyiymiş. Şeyi çıkarmaya çalışıyor şu an. Neydi onun ismi? Aynen, onu çıkarmaya çalışıyordu. Acilen. Güzel. Çok iyi. Şöyle bir şey atacağım ya. Çok iyiyiz be. Çok iyi be. Mükemmel. Oo. Kankam biraz kızmışsın galiba. Niye öyle bir şey yaptın? Aa. Ne oldu lan? Hacı Şekir. Baba baba nasıl kızdı? Lan! Şerif'e bak. Attı şeye bak. Oğlum bittin lan sen. Oğlum sen bittin şimdi. Sen şimdi bittin oğlum. Sen şimdi bittin. Alev topu çevirmeye çalışıyor. Çevirsen alev topunu. Oğlum. Hadi. Hadi çevir alev topunu. Hadi çevir. Çevir çevir. Vur. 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 Vur lan. İşte bu. Görüyor musun? Alev topu döndürmeye çalışıyor. Yemez kardeş. Yer mi Erzurum çocuğu? Yemez arkadaşlar, yemez. Çok yedik zaten bunlardan. Bu neymiş? 16 saat varmış. Şuna çok az kaldı. Son bir maçta falan. 19, 20, 21. İki maçta arkadaşlar gidiyor. Evet. Bol şans diyelim ve emojimizi atalım. Pat. Tamam. Şu emoji çok seviyorum ya. Şövalye. <laughs> Ya buna savunamıyorum ya. Elimden geldiği kadar az hasar yiyeceğiz arkadaşlar. Yani en az bu kadar hasar yiyebildik. Şu adam pıçıyası, iskelet bitti. Attı şeye bak. Allah'ım attı şeye bak. Ben bunu nasıl yeneceğim? Ben bunu nasıl yeneceğim? <laughs> Bir de iskelet atıyor bir de. Bir de iskelet atıyor, çıldırırsın. Çıldırırsın. Düşesi kalmadı. Ben bunu nasıl yeneceğim ya? Kıvılcım atacağım. Kıvılcım. Bak. Bak. Tamam, moralimizi bozmayalım. Kıvılcıma alev topu attı. Mükemmel. Yavru ejderi attım. Bunu savunmak için şövalye attım. Mega şövalye sonra elinde yok. Yine alev topu attı. Oğlum sen nasıl bir şeysin lan? Vallahi sinirleniyorum ha. Herife bak ya. Lan vurma vurma, daha vurma, daha vurma. Neyine vuracaksın daha? Köpek. Üçe gitmeye çalışıyor bir de. Sen üçü var ya nah görürsün nah. Mega şövalye biriktiriyor şu an. Ya yemin ederim prens atacağım, mega şövalye atacak bak. Elektro büyücü görelim. Deney yapalım bunu. Biliyorum abi ya. Ben bu adamı biliyorum hacım. Adam çok ekstra harcıyor şu an. Bir de kullanmadı ya. Bir de kullanmadı ya. Zıplatmayacağım oğlum. Abi benim de huyum olsun. Bu üçü vermeyeceğim oğlum sana. Bunu almak için 3 tane topu atıyor adam. Şunu. Bak. 1. Bir tane daha atacak. Bak bekletiyor. Aynayı aldı. 2. Böyle oynayış yok yani. Böyle, ben böyle oynamam hacı ya. Ben böyle adamlar beni nasıl yeniyor mesela? Bu adamlar beni yeniyorsa yani öyle parayla yeniyordur yani. Oğlum çok fena saldıracağım lan sana. Sana kıl oldum oğlum. Sana kıl oldum lan. Milyonlarla alıyor bir de adam. Adam bir de o kadar bağırıyor ki milyonlar destesini kullanmış. Bir de iki kez aynı deste şeyi yapıyor. Fark ettiniz mi? Bak bak onu da alev top atacak. Bir de kullanılmış ya. Hep kullanılmış ya. Ne kadar bağırıyorsun sen ya. Sen ne kadar bağırıcı bir insansın ya. Barzo'nun Barzo'su geldi arkadaşlar. Hayırdır? Sizi tanıştırayım Barzo.
Neyse arkadaşlar, bu seri bu kadar olsun. Şimdi arkadaşlar ne oynayacağız biliyor musun? Arkadaşlar şimdi karışık oyunlar demiştim. Sadece bu oyunu oynamayacağız demiştim. O yüzden arkadaşlar başka bir oyuna geçmek istiyorum. Hangi oyuna geçeyim? Şu oyuna geçeyim arkadaşlar. Bu ülkeye geçeyim. Şöyle Osmanlılar diye kaydettim. Bakalım bununla kadar büyüyeceğiz. Bu oyunu ben çok seviyorum bu arada arkadaşlar. Şu an çok düzgün bir harita yok. İğrenç haritalar var. İğrenç. Bunlar nasıl bir harita arkadaşlar? Biz bundan çıkalım. Ne gireceğiz ya? Dur bakayım. Horror Ice varmış. Bflay. Roblox. Arkadaşlar galiba bir şey giremeyeceğiz ya daha başka. Yayın bu kadar olacak galiba. Yayın sadece kupa kasmalı olacak galiba. Yani şuna bakayım. Bunda da bir şey yok ki düzgün harita. Arena var. Şuna girelim. Aynen buna girelim. Ezan okunuyor arkadaşlar. Oyun direkt beni burada başlattı. Şaka gibi. Bu kim? Parakut. Benim rengimde olduğu için ben buna saldıramayacağım muhtemelen. Yo. Saldırabiliyorum. Yapma ya. Bir de ikiniz de beraber giriyorsunuz ya. Yok acaba bu yayın bu kadardı arkadaşlar. Sizinle son verelim.